Havacı bir üsteğmen derse gidecek. Arkadaşları diyor ki, Türkiye'nin ilk özel okullarından birisi. Ya diyorlar oğlum, bütün diyorlar zengin çocukları çok şımarıklar. Özel okul orası. Giden herkese problem çıkarıyorlar. İlk ders otoriteyi kurdun kurdun diyorlar. Üsteğmen, havacı üsteğmen derse bir giriyor. Bütün sınıf kalkıyor. Milli güvenlik dersi. Herkes kalkıyor ayağa. Sınıfta da böyle tipine baktın mı ters bakan böyle kıl bakışlı bir çocuk. Ters ters bakıyor subaya. Ayağa kalkmıyor. Siyasetin falan böyle hayata girdiği dönemler. Üsteğmen dönüyor çocuğa, ilk ders otoriteyi kurdu kuracak. Sen niye kalkmıyorsun ayağa diyor. Bütün sınıf kafayı eğiyor önüne. Yanındaki çocuk diyor ki arkadaşımızın bacakları yok. O üsteğmen benim rahmetli babamdır. Şerif dedi, hayatımda aldığım en büyük ders bu oldu benim dedi. Hayatımda aldığım en büyük ders o oldu dedi. Beni önceden doldurdular, şöyledir böyledir. Gittim dedi, yargısız infaz yaptım. Aman oğlum dedi bana, hayatta kimseyle ilgili sakın dedi başkalarının görüşlerine karar verme. Ve burada baktığınızda beyin o kararı veriyor. Hocam ben vermem demeyin, beyin o kararı veriyor.